Selam canım. Hadi, çevrimiçi para kazanmak için yeni en iyi arkadaşın olan yapay zekadan yani A I'dan bahsedelim. Eski karmaşık teknoloji günlerini unut. A I, hak ettiğin hayatı yaratman için sana, evet sana güç vermeye geldi. yirmi dört saat boyunca senin için çalışan binlerce beynin gücüne sahip olduğunu hayal et. İşte A I bu. Parmaklarının ucunda, gelirinizi artırmaya ve sevdiğiniz şeyler için size zaman kazandırmaya hazır bir uzman ekibine sahip olmak gibi. Geçmişiniz veya deneyiminiz ne olursa olsun, A I sonsuz olasılıklara kapı açıyor. İster yoğun bir anne, ister yaratıcı bir ruh, isterse yeni başlayan biri olun, A I tutkularınızı kazanca dönüştürmenize yardımcı olabilir. Hazır mısın? Hadi A I'ın heyecan verici dünyasına dalalım ve finansal hayatınızı nasıl değiştirebileceğini keşfedelim. Tüm kelime sihirbazlarını, tasarımcıları ve sanal asistanları çağırıyorum. Serbest çalışma başarınız için gizli silahınız A I. Değerli zamanınızı yiyip bitiren o sıkıcı görevleri hatırlıyor musunuz? A I araçları imdadınıza yetişti. A I destekli yazar asistanlarıyla büyüleyici içerikler oluşturmayı zahmetsizce hayal edin. Çarpıcı grafiklere mi ihtiyacınız var? A I tasarım araçları onları anında hazırlayabilir. Peki, ya e-postaları yönetmek ve randevuları planlamak için? A I sanal asistanları arkanızı kolluyor. Bu inanılmaz araçlar daha fazla müşteri edinmenize, olağanüstü işler sunmanıza ve gelirinizin hızla artmasını izlemenize olanak tanıyor. Boş bir ekrana bakarak geçirilen geceler artık yok. A I yanınızdayken özlemini duyduğunuz o mükemmel iş-yaşam dengesine nihayet ulaşabilirsiniz. Sevdiklerinizle daha fazla zaman geçirmek, tutkularınızın peşinden koşmak veya sadece bir fincan çay eşliğinde dinlenmek, seçim sizin. Harika bir iş fikriniz var ama kendinizi bunalmış mı hissediyorsunuz? Korkunun sizi engellemesine izin vermeyin. A I, girişimcilik hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için burada. A I destekli tasarım araçlarıyla zahmetsizce göz alıcı bir web sitesi oluşturmayı, ideal müşterilerinize ulaşan etkileyici pazarlama kampanyaları düzenlemeyi ve A I destekli muhasebe yazılımıyla finansmanınızı yönetmeyi hayal edin. A I, sıfırdan başlasanız bile hayalinizdeki işi güvenle başlatmanız ve büyütmeniz için size güç veriyor. Ürün geliştirmeden müşteri hizmetlerine kadar her adımda size rehberlik eden bir uzman ekibine sahip olmak gibi. Unutmayın hanımlar, siz inanılmaz şeyler başarabilirsiniz. Güvenilir yardımcınız A I ile tutkularınızı kazanca dönüştürebilir ve sizi heyecanlandıran bir iş kurabilirsiniz.
Dördüncü bölüm, kazançlarınızı otomatiğe alın. Siz dinlenirken A I çalışıyor. Sabah kahvenizi yudumlarken bile pasif gelirin aktığını görmeyi hayal edin. A I, kazançlarınızı otomatikleştirmeyi ve özgürlük ve bolluk dolu bir yaşam yaratmayı mümkün kılıyor. Sevdiğiniz ürünleri tavsiye ederek komisyon kazandığınız A I destekli ortaklık pazarlamasını düşünün. A I araçları tanıtılacak en iyi ürünleri belirlemenize ve hatta pazarlama çalışmalarınızı otomatikleştirmenize yardımcı olabilir. Ya da A I destekli çevrimiçi kursların ve dijital ürünlerin dünyasını keşfedin. Uzmanlığınızı dünya ile paylaşın ve uyurken bile pasif gelir elde edin. A I yanınızdayken pasif gelir için olasılıklar sınırsız. Artık dokuz beş mesaisinden kurtulma ve paranın artık stres kaynağı değil, güçlendirme ve neşe aracı olduğu bir yaşam yaratma zamanı. Beşinci bölüm, Gelecek Parlak, A I ve Finansal Özgürlüğünüz. Gelecek burada ve A I tarafından destekleniyor. Bu teknolojinin sunduğu inanılmaz fırsatları kucaklayın ve tam finansal potansiyelinizi ortaya çıkarın. Unutmayın, aklınıza koyduğunuz her şeyi başarmaya muktedirsiniz. Müttefikiniz A I ile sınır gökyüzü. Öyleyse ne bekliyorsunuz? A I dünyasına dalın, mevcut araçları ve kaynakları keşfedin ve hayallerinizin hayatını inşa etmeye başlayın. Gelecek parlak ve onu sahiplenmenizi bekliyor.